Bu saatte kitap.
Vahiy mürşidimizin isteği.
Cüneyd'i aramak varken bu angaryalar. Zeynep inanmıyorum sana. Benimle gerçekten konuşur musun artık? Sokakta gözyaşlarını görmedim mi sanıyorsun? İkimiz de gördük. Cüneyd şu ekrandaydı.
Gördüm.
Ben de gördüm işte onu diyorum bir... Bir dakika. Gördün.
Evet, gördüm Cüneyd'i. Uzaktan. Yalnız değildi.
E, gitmedin mi yanına? Anlatmadın mı olanları? Nasıl görünüyordu? Sağlığı nasıldı?
Bir kız vardı yanında.
Sen Cüneyd'i gördün. Buldun. Sonra yanında bir kız olduğunu fark edip pes edip geri döndün. Hiçbir şey olmamış gibi öyle mi? Allah'ım aklıma mukayyet ol. Zeynep kendine gel. Pes ettiğin an kibirine yenik düşmüşsün.
Kibirden Allah'a sığınırım.
Git. Konuş Cüneyd'le. Bak bunu kimseye değilse bile bana borçlusun.
Dediğiniz kitabın izini buldum. Lakin eski gazetelere bakmam gerekiyor.
Maşallah, maşallah. Peki bir vakit aralığı var mı bu bakacağın gazetelerin? Bir de nereye bakmak icap eder?
Bir kütüphane var. Orada var eski gazeteler.
İyi bakalım, münasiptir. Buraya bakın. Zeynep Hanım anneye kütüphane araştırması için refakat edeceksiniz. Haydi. Allah işinizi rast getirsin bakalım.
Burada işim kısa sürer. Döneceğim ben.
Özellikle aradığınız bir kitap var mı?
Cüneyd?
Merhaba.
Beni tanımadın mı?
Sizi tanıyan bir daha unutmaz. Levent ben. Kusura bakmayın.
İsminizi söylemediniz.
Tekrar memnun oldum.
Ben de.
Zeynep?
Levent amca. Cüneyd, ne oldu ona öyle?
Tamam, üzülme, sakin ol.
Beni tanımazmış gibi yaptı.
Gibi değil. Tanımadı.
Nasıl?
Disosiyatif bozukluk deniyor buna literatürde. Yani beyin büyük bir travma geçirdiğinde böyle kendini koruma altına alır. Bunun içinde geçmiş anıları unutmak da var. Başka bir kişiliğe bürünmek de. Yani Cüneyd burada kendine iyi bir hayat kurmuş. Ve yeni bir kişiliğe bürünmüş maalesef.
Levent amca madem biliyordun neden söylemedin bize? Aylardır gözüme uyku girmiyor.
Ah be kız. Mira, Mira. İnan bana ben de yeni öğrendim.
Ben gördüm onları. Mira da yanındaydı. Gidemedim.
Mira'ya kızma. O da kötü zamanlardan geçiyor. Annesi, dedesi, okul, sen, Meryem.
Bilerek yapıyor, ben biliyorum. İnat etti, geldi, bağırdı, çağırdı bana. Ama Cüneyd beni hatırlayınca...
Hayır. Hatırlamamalı. Hatırlamamalı. Yani buna daha zaman var Zeynep'ciğim. Eğer şu an hatırlarsa onu sonsuza kadar kaybedersin.
Söyleyeceğim ben. İhtiyacım var ona. İhtiyacımız var.
Zeynep, eğer şu an Cüneyd annesine olanları hatırlarsa kendi canına bile kıyabilir.
Tamam, üzme kendini. Lütfen. Ben bir yolunu bulacağım. Tamam mı kızım? Hem de en az zarar göreceği bir yol bulacağım. Bak annen de uyandı. Ben ikisine de yardımcı olacağım lütfen. Ağlama artık hadi. Alo savcım. Ah, bu iyi haber. Bu müjde. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim, çok sağ olun. Size de iyi günler. Hadi senin yüzünü güldürecek bir haber vereyim. Annen tahliye oluyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Allah'ım şükürler olsun.
Ama dergaha gelemez ki o. Bebeği de bilmiyor.
Biliyorum, ben onu da düşündüm. Merak etme. Yani Vahit'ten ne kadar uzak o kadar iyi. Şimdilik bizde kalacak. Artık sonrasına sonra bakarız.
Levent amca, her şey iyi olacak değil mi?
Olacak kız. Olacak. Sonrasında seninle bir şey konuşacağım. Yani bir şey konuşacağız. Ama sonra. Bekleyen var mı? Tamam, onları daha fazla cinlendirmeyelim. Hadi sen git, ben de annene gideceğim. Hadi. Ha Zeynep. Mira'ya kızma. Anlayacaksın.
Tutkal azalmış, yenisini yapacağız. Lüzumlu malzeme varsa yazarım.
Ben temelli veda etmeye gelmiştim.
Soldaki kitapların bir haftaya bitirilmesi icap eder. Üstün başında dolapta.
İplik de azalmıştı.
O vakit işin bitince iplik almaya gidersin.
Neden fikrini değiştirdin?
Düşündüm, bir şey bilmediğine ikna oldum.
Daha öğrenecek çok şeyim var o zaman.
Burada istediğin kadar kalabilirsin. Lakin tek şartım var.
O kitaba bir daha dokunmayacağım.
Aferin babam. Bak, çabuk öğrenmeye başladın.
Dişi var ısırmaz.
Aşık mı?
Bilemedin. Anahtar babam. Bu senin değil mi? Kitapların arasında unutursun bak.
Zeynep beni bekle. Gece ağaçlarına yağmur çiseliyorum. Cam tozu su beyazı. Yalnızlığını mutlaka değiştireceğim.
Bir yaprak halinde süzülüp saçlarına eski teşrinlerden kederli kırmızı.
Zeynep beni bekle. Mutlaka döneceğim.
Atilla İlhan ha. Ağzına sağlık.
Söyle. Kim önleyebilir buluşmamızı? Zeynep. Zeynep.
Nereye babam? Levent! Nereye babam?
Sübhanallah.
Sen Zeynep misin?
Biri var. Ne yapacağız?
Sen Zeynep misin?
Işık yok. Bir de kendi gözlerimize görelim bakalım.
Sen Zeynep misin? Sen Zeynep. Zeynep.
Cüneyd. Cüneyd.
Mürşid Hazretleri. Bir hanım intihar etmiş bizden.
Ne? Kim? Nasıl olmuş?
Hanım kızlardan biri. Genççe. Yalnız ortalık karışmış. Hastane, doktor, polis.
Tövbe bismillah. Yürüyün gidiyoruz. Sen gelme. Git eve bak.
Tövbe estağfurullah efendi. Çık git hemen.
Hazretin emri var. Bu eve aradığımız biri girmiş. Bakacağım.
Ben girdim. Eski evim burası benim. Mürşit Efendi mi arıyor beni?
Yok, başka. Müsaade edin eve bakacağım ben. Öyle emrolundu. Hem siz bu geç vakitte
Ben geldiğimde hava kararmamıştı. İşim var, eşya topluyorum.
taşımıştık eşyayı.
Biz sabah vakti de geldik buraya. Babam, Mürşit Efendi, siz, senin gibiler. Bir hanımın mahrem öteberisi oluyor efendi. Ne yapsaydım, onların gözünün önünde mi toplasaydım? Şimdi yukarıda dolaptan anca toparlayıverdim. Bakmaya kalkmayacaksın inşallah mahremime.
Estağfurullah.
Çok şükür. Böyle bir merak Hazretin kulağına gitsin istemem. Var git şimdi.
Bu vakitte yalnız bırakamam. Siz toplayın, öteberinizi gelin. Siz evinize götüreyim.
İyi, dışarıda bekle öyleyse. Böyle her şey namahremin önünde. Tövbe. Allah'ım şükürler olsun. Zeynep'im ben. Buldun beni. Bekledim. Döndün. Şimdi gitmem lazım benim. Seni bırakmak zorundayım. Lakin çıkartacağım seni. Babana yakalanmayacaksın. Birilerini göndereceğim. Bulacağım bir yolunu, andolsun. Efendi geldim, tamam. Feyza.
Zeynep ne bu telaş? Bebek mi? Sen dışarıdan mı geliyorsun?
Anlatacağım. Anlatacağım da yardımına ihtiyacım var.
Allah Allah, hayır olsun.
Hayır olsun.
Hala, ne oldu?
Ben haberi alınca duramadım evde.
Kime ne oldu söyle.
Melike intihara kalkışmış.
Hala ne diyorsun sen?
Tövbeler olsun.
İyi ama değil mi? Ölmemiş değil mi?
Korkma, iyiymiş ama hastanede.
Niye yapmış böyle bir şey? Çok günah.
Niye olacak?
Zeynep Hanım anne, Mürşit Hazretleri seni hastaneye götürmemi emretti.
Melike içindir.
Geleceğim, geleceğim. Bana biraz müsaade edersen.
Yok, hemen gitmemiz lazım. Çok öfkeli.
Ben de geleceğim seninle.
Ama önce...
Ben bir bebeğe bakayım.
Haydi hanım anne.
Feyza, hani bizim seninle aradığımız bir köpek vardı ya. Ben onu buldum bu akşam. Benim eski evimin orada. Sen Bahadırlara haber ver. Yazık candır o da. Açta açıkta bırakmasınlar, baksınlar bir.
Tamam. Tamam.
La ilahe illallah.
Şükürler olsun Rabbime.
Uyandı kendine geldi.
Şükürler olsun Allah'a.
Cüneyd Efendi. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Allah.
Vallahi biliyordum. Billahi biliyordum. Mürşidimiz, Cüneyd'imiz, sahih vicdanımız. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Ne diyorsunuz hocam? Dermanı var mı? İyileşecek mi yeğenim?
Cüneyd'in bu mahallede babasına bu kadar yakın bir mesafede iyileşme ihtimali yok Sadi Bey. Tedrici olarak öğrenmesi lazım ve sindirmesi lazım birçok şeyi. Tabii. Siz o herifin müritleri olarak
Hocam, buraya kadar geldiniz, yerimizi gördünüz. Sizden saklayacak bir şeyimiz kalmadı artık. Bizim mürşidimiz Cüneyd'dir. Bizim yolumuzda yani tasavvufta zinhar, mürşit simsar olmaz, olamaz. Benim muhterem babamın vefatından bir süre sonra çocuklar, çocuklardan sonra ben ve burada olmayan bir sürü insan Cüneyd'i olduk. Sizin idrak edeceğiniz dille söylemem icap ederse eğer bizim fraksiyonumuz onunla farklı. Lakin bu melun abimden gizliyoruz. Onun yolu bizim yolumuz değil. Şimdilik gizliyoruz.
yani Cüneyd'i babasına vermeyeceksiniz.
Hocam, vallahi sizin ilminiz neyi işaret ediyorsa buyurun yapın.
Hastane. Gözlem altında olması lazım. Yani benim sürekli izlemem lazım. Merak etmeyin, ben bir çaresini bulacağım. Bulacağım. Siz de hiçbir şey bilmiyorsunuz.
E, hocam bari ben...
Hayran. Levent Bey nasıl uygun görüyorsa öyle yapalım. Allah-u Teala'ya dua edelim, ümit edelim ki Şafi esmasıyla mürşidimize şifasını versin.
Çok hassas bir süreç. Dikkatli olmanız lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.